Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizi tarafından tam notamlar başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Kanalı yapmamız için taşıyan bölümleriyle Hikayenin hayatına devam eden emaneti yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkın sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında bilgi haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımızı göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için bize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.